Beşiktaş'ta ana caddede şehrin en paha biçilemez müzelerinden bir tanesi bulunuyor. 1897'de açılan Deniz Müzesi kesinlikle görülmeyi hak ediyor. İstanbul'un en merkezi noktalarından biri olan Beşiktaş'taki Deniz Müzesi, Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı askeri bir müze. 21 ana kategoriye ayrılmış, 22 binde eser barındırıyor. Bu koleksiyon zenginliğiyle dünyanın sayılı müzeleri arasında yer alıyor. Dünyanın en eski kadırgası Deniz Müzesi'nde bulunuyor. Müzede Atatürk'ün kullandığı kayıklardan Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi denizcilik üniformalarına, Kaptanı Derya Çeşmelerinden Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağına kadar hepsi birbirinden değerli eşsiz eserler sergileniyor. Ziyaretçilerin en çok hoşlandığı bölümlerden biri insanları ve eşyalarını boğazda taşıyan zarif, süslü kayıkların sergilendiği bölüm. Şimdiki gibi motorlu taşıtlara kendimizi hapsetmediğimiz İstanbul'un önce trafikle anılır olmadığı zamanlarda deniz ulaşımı Osmanlı'da çok kullanılmış. Boğaziçi ve Haliç kıyılarında oturanlar, eski İstanbullular alışveriş için pazar kayıklarını tercih edermiş. Bunlar 40-50 kişi kapasiteli ve süslemesi yok denecek kadar az olan sade kayıklarmış. Daha varlıklı kimseler ise piyade kayıklarını kullanırmış. Kayıkların en güzelleri padişahlar ve aileleri için kullanılan saltanat kayıkları. Bunlar Osmanlı padişahlarının ve ailelerinin deniz ulaşımında kullandığı araçlar. Kendi içinde bir hiyerarşiye ve düzene sahipler. 19. yüzyılda İstanbul'a gelen bir İngiliz konuğun anılarında Sultan Abdülmecid'in kayığı şöyle anlatılıyor.
Cuma günü sultanın kayığının saraydan ayrıldığı selam toplarıyla bildirilince sultanı görmek için acele sahile indik. Biz ok gibi süratliydik. Fakat sultan da uçar gibiydi. İpek yelekler içinde 26 kürekçi süslü kayığı suyun yüzünde değil de üzerindeymiş gibi götürüyorlardı. Saltanat kayıklarının 14 tanesi günümüze ulaşmış. Deniz Müzesi'nde sergilenen bu kayıklardan 4'ü Sultan Abdülmecid'e ait. Müzede Abdülmecid'den tahtı devralan Sultan Abdülaziz'e ait 3 kayık yer alıyor. Saltanat kayıklarından 5'i ise Osmanlı'da tahta geçen 35. padişah olan Sultan Reşat'a ait. Nalan Yakarçelik Deniz Müzesi'nin sanat tarihçisi. Nalan Hanım merhaba.
Merhabalar.
Buradaki en eski eser hangisi?
Buradaki en eski eser Sultan Avcı Mehmet, yani 4. Sultan Mehmet dönemine ait olan kadırga, tarihi kadırga olarak isimlendiriyoruz biz onu. Bu kadırga dünyanın batmamış halde bugüne dek gelmiş olan en eski teknesi. Başka daha uzun yaşa sahip olan tekneler de var biliyorsunuz, Uluburun batıkları, Yenikapı batıkları gibi ama onların hepsi battıktan sonra bulunan tekneler. Bu teknenin en büyük özelliği hiç batmadan bugüne kadar gelebilmiş olması ve neredeyse 400 yaşında.
Ben aynı zamanda kartallar görüyorum. Mesela genellikle saltanat kayıklarının başında kartal da oluyor. Bunun sebebi ne?
Evet, bunlar kuşlu kayık olarak da adlandırılıyorlar bazı yazarlar tarafından. Mutlaka bir kuş oluyor. Ya ahşap üzeri altın kaplama ya da som gümüşten gümüşler var başka sıraları üstünde. Bu gelenek de aslında savaş gemilerinden gelen bir gelenek. Savaş gemilerinin baş kısımlarında mutlaka yırtıcı bir hayvan oluyor ki bu genellikle kuş türleri, şahinler, kartallardan seçiliyor. Aslanlar, kaplanlar da oluyor elbette. Onların devamı niteliğinde bir şey. Bunların üstündeki kuş süslemeleri de hoşlanıyorlar, seviyorlar bu kuş figürlerini.
Toplamda 22 bin civarında eseriniz var. Bunun kaç tanesi sergileniyor müzede?
Yaklaşık 350 parçası sergileniyor. Aslında burası alan olarak çok büyükmüş gibi gözükse de tabii kayıklar çok büyük yer kapladığı için çok fazla eser sergilenemiyor.
Çok yer kaplıyor.
Müzede Ertuğrul Fırkateyni'nden Mahmudiye Kalyonu'na, Haliç'in girişine konulan zincirden Osmanlı'nın ilk kaptan paşası ve kaptanı deryası Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancak gemisi modeline kadar çok eser var. Paşa'nın asıl adı Hızır Reis'miş. Hayrettin adı Osmanlı Devleti'ne yaptığı hizmetlerden dolayı Kanuni Sultan Süleyman tarafından verilmiş. Hayrettin, dinin hayırlısı demek. Barbaros adının kaynağı ise ağabeyi Oruç Reis. Bir başka ünlü Osmanlı denizcisi olan Oruç Reis, rengi kızıla çalan sakalı nedeniyle Avrupalılar tarafından Barbarossa lakabıyla anılıyordu. İtalyanca olan bu lakap kardeşi Hayrettin Paşa için de kullanıldı ve Türkçe'ye Barbaros olarak geçti. Barbaros, Osmanlı'nın Akdeniz egemenliğini pekiştiren tarihin en büyük deniz savaşlarından biri olan Preveze Deniz Zaferi'nin komutanı. Haçlı ordusunun 600 gemisine karşılık 122 kadırga ve forsa ile savaşan Barbaros Hayrettin Paşa savaşı tek bir kadırga kaybetmeden kazanmış. Haçlı donanması ise 128 gemisini kaybetmiş. Paşa'nın heykelini ve türbesini görmek ister misiniz? Gelin bir bakalım. Deniz Müzesi'nin hemen yanında kaykaycıların favori mekanı olan meydanda 1478 doğumlu Barbaros Hayrettin Paşa'nın heykeli bulunuyor. Türbenin asırlar aşan tarihine eşlik eden Barbaros Hayrettin Paşa anıtı 1941 ile 1943 yılları arasında ünlü heykeltıraşlar Ali Hadi Bara ve Zühtü Müridoğlu tarafından yapılmış. Dönemin bu genç ve iyi eğitimli sanatçıları Paris'te eğitim görmüşler. Heykel aslında 1943'te açılabilirmiş ama Ali Hadi Bara'nın askere alınarak Sarıkamış'a gitmesi hem de o dönemde heykelin tamamlanmasıyla ilgili yaşanan bütçe sıkıntıları nedeniyle 1944 yılında açılabilmiş. Heykelin arkasında Yahya Kemal Beyatlı'nın Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiirinden alınan dizeler yazılı. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış 200 pare gemi yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor?